Tutku dolu. Bir mekanik parça görevi için tutku dolu. Bir motor performans için tutku dolu. Bir tekerlek tüm mesafeleri yok etmek için tutku dolu. Bir sürücü yeni rotalar çizmek için tutku dolu. Bir mühendis tüm sınırları zorlamak için tutku dolu. Bir tasarımcı imkansızı başarmak için tutku dolu. Tutkuyla şekillenen umut dolu bir dünya. Ve bu tutku geleceği bugünden mümkün kılıyor. Gelecek şimdiden.
Hero Motor.